Bir şey bulabildin mi? Tam on beş dakikamız kaldı.
Ya Melda hala sürekli kaç dakikamız olduğunu hatırlatmasan. Bak stres oluyorum, sonra elim ayağım birbirine dolanıyor.
Tamam tamam sustum. Çünkü kaybedecek vaktimiz yok. Tam on dört dakika elli saniyemiz kaldı.
Melda hala.
Of ya, konuşarak vakit kaybetme Ayşegül. Tam on dört dakika kırk saniyemiz kaldı.
Of of. Ee, Selim?
Ne haber Ayşegül?
Ee,
Nereye kayboldun öyle tatilinde?
e, eve gittim geldim. E, Melda halamla tanışmış mıydın?
Şu anda görünmezim.
Ee, <laughs> e, bize geldiğinde bir gün tanışırsın.
Gelirim. Melda olan hangisiydi? Şu deli olan mı? Yoksa terör estiren mi?
<laughs> Ay çok komiksin Selim. <laughs> Şey, e, sen burada hiç bir yapboz parçası falan gördün mü?
Hayır. Niye sordun?
on üç dakika.
Ee, aa yeter of! Ee,
Ya tamam, sinirlenme. Bir şey sormadım, sinirlenme. Ben en iyisi seni biraz yalnız bırakayım. Tuğçe'yle takılmak sana pek yaramadı.
ya. Of ya. Beğendin mi yaptığını Melda hala?
Şu anda bunu tartışacak vaktimiz yok çünkü tam...
Sakın söyleme. Burada bir şey var galiba. Aa! Tuğçe matematikten özel ders alıyormuş.
E bunda şaşıracak ne var ki? Matematiğinin zayıf olduğunu bilmiyor muydun?
Hayır, onu biliyordum da. Yani matematiğinin zayıf olduğunu kafaya taktığını bilmiyordum.
Gördün mü? Tuğçe'nin hayatıyla ilgili yeni bir şey öğrenmiş oldun.
Aa, işte buldum. <laughs>
Hemen gidip diğer parçalara bakalım çünkü tam... Neyse, on iki dakikamız kaldığını söylemeyeyim.
Ee, şimdi nereye bakacağız?
Ee, ben anlamam. Kızımı derhal bulun.
Ha?
Kızım nerede diyorum Dilaver Bey. Bana yanıt verin. Bir öğrencinize bile sahip çıkamıyorsunuz. Sonra müdürüm diye ortalarda geziyorsunuz. Siz ne biçim insansınız? Eğer kızımı hemen bulmazsanız sizi mahkemeye veririm. Sürüm sürüm süründürürüm. Burayı yerle bir ederim. Bu ne rezillik? Arkadaşları arayıp haber verdi. Bir iş partimi yarım bırakıp geldim.
Çocuk dışarıya bir yere gitmiştir.
Ben anlamam. Üzerinde Amerika'dan özel getirtilmiş sekiz yüz dolarlık ayakkabı ve bin dört yüz dolarlık cep telefonu var. Ya birileri kaçırdıysa ha? Sürüm sürüm süründürürüm. Burayı yerle bir ederim.
Ettiniz zaten.
Hmm. Kızımı bulun. Bir de cevap veriyorsun ha? Bir de cevap veriyorsun. Aleyhinde manevi tazminat davası açacağım seni terbiyesiz adam. Şimdi babasını arıyorum. Şimdi.
Şimdi anlaşıldı Tuğçe kime çekmiş.
Sırtına bak.
Aa,
Kim dokundu bana?
Ee, bilmem.
Sen de kimsin?
Ben.
Ayşegül, kızım geldin mi? Kızım, yavrum. Git sor bakalım şey şey olmuş mu? Şey şey yapmışlar mı?
Ne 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 olmuş mu?
Kurtar beni bu kadından.
Ha, biz bir bakalım şey şey olmuş mu? Heh.
Ee,
<laughs>
nerede bu kız? Hemen bulmam lazım. Ay.
Şimdi nereye?
Buldum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.